Kontrol.
Bir tane daha böyle kalırken, pardon.
İnsan ister istemez duygulanıyor. Böyle güzel bir günümüzü temsil etmek çok güzel bir şey. Yani ister istemez duygulanıyor yani.
Peki Zafer Taş ilk kez mi yapacaksınız Zafer'e ilgili olarak?
Yok işte 6 yıldır işte kaç kez Zafer Bayramımız kutladıysa 100. yıl dönümümüz. Her zaman yaptık, daldık.
Bağcılar Belediyesi.
Evet, Bağcılar Belediyesi.
Engelliler Sarayı'ndasınız.
Evet,
Anlatır mısınız bize Bağcılar Belediyesi'nde eğitim aldığınızı söyler misiniz?
Bağcılar Belediyesi'nde ben 6 yıl önce başladım. Dalışla başladım ilk önce. Çok güzel bir duygu. Normalde ben sosyal değildim. Dalışla başladığım zaman sosyal insan olmaya başladım. Bağcılar Belediyesi'ne de teşekkür ediyorum.
Benim için gurur verici. Herkesin bayramını kutluyorum.
Bugünün özelliği şu, biliyorsunuz ki 30 Ağustos Zafer Bayramımızın 100. yılı, 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 100. yılı olması hasebiyle beraber biz engelli çocuklarımızla beraber eşitlik ilkesi ve farkındalığın artırılması için SAT Eğitim Merkezi'nde SAT personeli ve SAS personeliyle beraber engelli çocuklarımız, bu çocuklarımız 5 temel engel grubunda 6 tane çocuğumuz var. Otizm, Down sendromu, mental retardasyon, zihinsel engelli, görme engelli, işitme engelli ve süreyen engelli çocuklarımızla beraber 100. yılı hasebiyle dalış yapacağız. Bugün 6 tane engellimiz olacak. Ortalama 20 tane askeri personelimiz de olacak. Federasyon Başkanımız Oğuz Aydın suya girecek. Biz suya gireceğiz. Bununla beraber amiralimiz Ercan Kireçtepe suya girecek ve 100 metrekarelik Türk bayrağımızı açacağız.
Bugün buradayız. Yani çok gurur duyuyorum. 30 Ağustos Zafer Bayramı için ayrıca daha çok gururluyum. Bugüne özel dalmaları beni daha çok duygulandırıyor. Hani engelli annesi olarak ya yapabileceklerimizi görüyorum, anladınız mı? Yani hani normal çocukların yapamayacağı şeyleri bakıyorum yapabiliyor. Yani o kadar ta aşağılara geçersek, böyle geçmişe dönersek minicik minicik takıntılara saatlerce kriz geçiren bir çocuktan bahsediyorum ben. Şu an burada benimle beraber hocalarımız Bağcılar Belediyesi Engelliler Sarayı'na özellikle teşekkür ediyorum. Biz bunu onlarla bu yola başladık. Onların çatısı altında bu hedeflerimize ulaştık. Aslında bir ben dalgıç olsun falan bir hedefim yoktu. Denize girsin, yüzmeyi öğrensin. Hani bensiz girerse kendini kontrol etsin, otokontrolü olsun, boğulma riski olmasın diye. Bir baktım sonra dalış yapabiliyor. Hani regülatörü tutabiliyor, yüzebiliyor. Hani ben çoğu insanlar, normal insanlar bunu yapamazken özel olup da bunu yapabilmeleri çok büyük başarı. Ayrıca gurur duyuyorum.
Görelim. Hadi.
Muhammed'in malzemesini oraya taşıyın.
Ben oğlumla gurur duyuyorum. İyi ki de benim oğlum, iyi ki de ben onun özel annesi olmuşum.
El salla Barış.
Bugün tüm engelleri aşarak yanımızda bulunan değerli dalgıç arkadaşlarımıza Büyük Zafer'in 100. yıl anısına çok güzel bir dalış gerçekleştireceğiz. Öncelikle bu cesareti gösteren tüm dalgıç arkadaşlarımı yürekten tebrik ediyorum. Bu dalışta 100. yıl anısına tam 100 metrekare büyüklüğündeki Türk bayrağını su altında açarak bir ilki gerçekleştireceğiz. Dalış organizasyona katılacak herkese iyi dalışlar diliyorum. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Sualtı Taarruz Komutanlığımızla birlikte bir program gerçekleştiriyoruz. 100 metrekarelik bir bayrağı su altında açmış olacağız. Bu açıdan kıymetli bir gün, güzel bir gün. Ben tekraren kıymetli komutanımıza, kıymetli rektörümüze, kıymetli federasyon başkanımıza teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Tabii Bandırma Üniversitemizin, Sualtı Taarruz Komutanlığımızın ve Sualtı Federasyonumuzla birlikte düzenlemiş olduğumuz güzel bir program. Güzel bir günde İstanbul'un da güzel bir noktasında Beykoz'daki Sualtı Taarruz Komutanlığımızda, Riva'daki programı gerçekleştiriyoruz. Bağcılar Belediyesi olarak 100. yıl etkinliklerimizi coşkulu bir şekilde kutlamak istedik. Cumhuriyetimizin ilgili birimlerle birlikte sualtı dalışımızı gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda dalışımızda bizim Bağcılar Belediye'mizin engelliler merkezindeki sualtı dalgıçlarımız da yer alacaklar. Geçmiş olduğumuz çevre günleri etkinliklerinde de kendileri yine Haliç'te su altındaki atıkları toplama etkinliğiyle bizlere destek vermişlerdi. Güzel bir gün, güzel bir mesele üzerine bir aradayız. Gerçekten güzel. Birazdan da zaten su altında 100 metrekarelik bir bayrağın açılışıyla da güzel bir ana hep birlikte şahitlik etmiş olacağız.
Gelsin Barış. Gelsin Barış.
Okey işaretini ver. Okey işaretini ver. Evet, güzel. Evet, okey işaretini ver. Bravo.
Hazır mıyız?
Abi bak. Tamam. Tamam.
Esas görüntü burada arkadaşlar. Müdürüm.
Geri geçeceğim tekrar.
Türk
Köprü tarafına döndüm.
Ben aşağı ineceğim abi, geri çıkıyorum.
Hilal tarafından gerideyim köprüyle birlikte.
Ben şuraya doğru gidiyorum.
Hilal tarafından bayrağı Bayrağı yaklaşıyorum.
Deniz arasında. Evet. Elvan Bey.
Buradan.
Başkanım biraz oraya geçer.
Evet, bu arkadaş. Şu ben ses yapsın.
Kıymetli komutanım, saygıdeğer başkanlarımız, kıymetli arkadaşlar. Ben aranızdan ayrılıyorum. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Kolay gelsin.
Orada biraz uzak çünkü. Çok özür dilerim.
Tamam, çok çekme o taraf, bu taraf çok çekme. Tamam, bırak onu kal.
Evet.
Evet, karşıya döndük.
Evet, herkes versin bir.
Şöyle.
Okey.
Kaldır.
Tamam. Tamam.
30 Ağustos Zafer Bayramımıza damga vuracak güzel bir dalış yaptık. 100 metrekare bayrağımızı suda çıkardık. Başta tabii heyecanlı, duygusal bir bağ oluyor ama o bayrağı suyun üstüne çıkardığımız zaman alkış sesi falan gurur oluyor. Yani şimdiden herkesin 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun.